AK Parti içindeki zenginlerin yaptıkları parti içinde rahatsızlık yarattı. Yeni Şafak yazarı Öztürk'ten sonra Özçelik'in görüştüğü AKP'li isim son dönemde her tarafları oynuyor. Bir grup yeni dönemin hazırlığında diye AKP içindeki bir grubu eleştirdi. Hükümete yakın Yeni Şafak gazetesi yazarı Hasan Öztürk'ün 10 Aralık'ta kaleme aldığı ve AKP içindeki bir kesime ağır eleştiriler yönelttiği yazısı tartışılmaya devam ediyor. Öztürk söz konusu yazısında AKP ile birlikte zengin olanların Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bıraktığını, sessiz kaldığını belirtti. Öztürk özetle şunları kaydetti. Lüks arabalara bindiniz, her köşeye bir gökdelen diktiniz, zenginleşip palazlandınız, banka hesaplarına dolarları, euroları doldurdunuz, dünyalıkta sınır tanımadınız, emniyet şeritlerini kendinize tahsis edilmiş sandınız, süfli duygulara kapıldınız, bütün bunları bir adamın arkasına sığınıp yaptınız. O uzun adamın uzun yürüyüşünü durdurmak isteyenlere bir çift söz söyleyemediniz, söyleyemezsiniz. Yeni Şafak yazarı Öztürk'ün yazısını değerlendiren Aydınlık Gazetesi yazarı İsmet Özçelik, AK Parti'de içeriden ağır eleştiri başlıklı bir yazı kaleme aldı. Özçelik, AK Parti'nin kıdemlilerinden diye tarif ettiği bir kişiyle parti içindeki durumu konuştu ve köşesinde aktardı. Özçelik'in yazısı şöyle: Geçmişte Erdoğan'a çok yakındı ama son dönemlerde biraz uzağında. Bunda pandeminin etkisi de var. AK Parti'nin kıdemlilerinden biri. Zaman zaman görüşürüz. Telefonla değil yüz yüze görüşmeyi sever. Öztürk'ün yazısını sordum. Benzer şeyler söyledi. Bizde dört kesim var. Biri partiye ölümüne bağlıdır. Partinin ana gövdesi bunlardan oluşuyor. Genelde düşük ve orta gelirliler. İktidar nimetlerinden en az yararlananlar. Belki çocuğunu işe sokmuştur ya da tayinini yaptırmıştır. Şu anda sıkıntılılar. Her şeye rağmen reise hayrandırlar. Yıllardır durdukları yerde duruyorlar. Diğer kesimler aslında sayıca çok küçük ama etkinler. Son dönemde her tarafları oynuyor. Bir grup yeni dönemin hazırlığında. Yapılanları muhalefet ağzıyla eleştiriyorlar. AK Parti iktidarı sonrası hesabı yapıyorlar. İkinci grup iyi para kazandık ama artık bu işin sonuna geldik. Son vuruşları da yapalım havasında. Yasa yönetmelik dinlemiyorlar. Onlar para kazanırken parti büyük yara alıyor. Üçüncü grup çok kazandık, dünyalığımızı yaptık. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği garantide. Yaşımız da ilerledi. Artık kenara çekilelim, paramızı yiyelim düşüncesinde. Kazandıklarını yurt dışına çıkaranlar var. Bu üç gruptan da hayır yok. Daha önce AK Parti'ye oy verip şu anda soğuyanlar, anketlerdeki kararsızlar içinde olanlar. Bunlar bu üç grup yüzünden o haldeler. Hasan Öztürk olayı iyi özetlemiş. Aydınlık yazarı Özçelik, AKP'li isme peki reis bunları görmüyor mu diye sorduğunu belirtti ve aldığı cevabı şöyle aktardı. Pandemi nedeniyle sıkıntı yaşanıyor. Çok azımız doğrudan ulaşabiliyoruz. Geçmişte başka partilerde de hep oldu. Böyle günlerde liderler iyi şeyler duymak ister.
Ona gerçek değil görmek istediği gösteriliyor. Bu da sorunları büyütüyor dediğini aktardı.